Ispanak hazırlama. Ispanakların şu gövdesindeki istenmeyen yapraklar alınıp atılır. Şöyle kontrol edildikten sonra şu kökü fazla derine kaçmadan şöyle kesilir yani. Şu kadar bir şey atılıyor. Yakınlaştır. Ve şuraya konur. Ayıklanmış ıspanaklar bol suya atılır. Bol suda iyice yıkanır. Bu işlem 2-3 kez yapılır temiz olana kadar ve her seferinde süzgece çıkarılır. Bu şekil temizlenir. Ispanak haşlama yani blanşe etme. Tencerede su yok. Çok az su. Çok az. Yani az bir şey su. Kaynamasını bekleyeceğim. Su kaynamaya başladı. Bak çok az bir su var dibinde. İçerisine ıspanakları atıyorum. Ispanakların hepsi suya değmedi ama pişerken onlar hepsi pörsür yani içerisine girer. Şu anda kapağını da kapatıyorum. Az bekliyorum. Kaynarken altını üstüne çevireceğim. Kaynamaya başladı. Ispanakları şöyle içerisine bastırarak her tarafının suya değmesini sağlıyorum. İyice artık pörsüdü. Biraz daha böyle kaynasın, altı üstüne çevireceğim. İyice pörsüdü. Şöyle altı üstüne bir çeviriyorum. Yakında süzeceğim. Bak yemyeşil oldu. Yani az bir suyla ne güzel pişiyor. Şöyle 30 saniye falan daha kapatıp kaynatacağım. Ispanak blanşe oldu yani şok haşlamadan geçirildi artık. Altını söndürüp soğuk soğuk suyun altına tutuyorum. Ispanakları soğuttum. Elimi sokabiliyorum. Bunları süzme yerine elimin içerisinde sıkarak süzeceğim yani şu şekil. Yani bunun amacı da içerisinde kalan toprak veya kumların suyun dibine çökerek ıspanağa karışmamasını sağlayacağım. Yani şu şekil toplar yaparak. Yani bu tamam, bu hazır. Şöyle koyuyorum. Ispanak kavurma. Soğan iyice kavruldu. Ispanakları şöyle irice doğruyorum.
Tuz, biber ve karıştırıyorum. Yufkayı açtım. Üzerine süt sürdüm. Her tarafına sütü sürdüm. Ispanak içini yufkanın üzerine şöyle serpiştiriyorum. Önemli olan için bak şuradan şuraya kadar olması lazım. Şuralarda olması da olur ama her tarafına gitmesi için mutlaka iç bak şu uçtan bir uca kadar mutlaka şöyle şu arada olması gerekiyor. Daha sonra üzerine atıyorum. Başlıyorum yavaş yavaş dürmeye. Bu oldu. Ve daha önce yağlamış olduğum tepsiyi tereyağıyla yağladım. Kol böreğimi eğer tepsi uzun olsaydı şöyle uzunlamasına koyabilirdim ama tepsi küçük olduğu için şey ikiye şöyle koydum. Ve diğer yufkalarından devam ediyorum şimdi. Böreklerin üzeri bütün bir çırpılmış yumurtayı bir fırça yardımıyla sürüyorum ve fırına veriyorum. Yarısı zaten bir porsiyon geliyor. Yani şu.